Herkese merhaba.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir kitabımız var. Hangi hayvan olduğunu ben başlarını saklayarak Kübra'ya göstereceğim. Kübra bilebilecek mi? Arkana dön. Dön diğer tarafa.
Burası nerede?
Bakalım hayvanların parçalarını görerek hayvanların hangi hayvan olduğunu bilecek mi? Bakın hayvanımı size göstereyim. Sen görmüyorsun. Sen diğer parçaları ver. Mısra da yaramazlık yapıyor. Hayvanımız bu. Şimdi gizliyoruz. Kübra'cığım bakabilirsin. Sence bu hangi hayvan?
Kedi.
Kedi mi? Emin misin?
Evet.
Bence başka bir şeye benziyor.
Ne?
Başka bir şeye benziyor. Sen emin misin kedi olduğunu? Göstereyim mi?
Kedi.
Kedi! Evet, burada. Kedi yavrusu. Yavruları da var. Evet. <laughs> İkinci hayvanımıza geçiyoruz. Dön arkana. Bu sefer sadece ayaklarını göstereyim de biraz zor olsun. Hangi hayvan?
Köpek.
Nereden bildin?
İşte.
Sen nereden bildin? Anlat.
Çünkü ayaklarından benim tasmasından.
Ayakları tasmadan açalım mı? Önce kuyruğunu açtık. <laughs> Şimdi. Bunlar ne?
Yani
Yavrularım da var. İsra da baksın. Evet. Arkana dön. Dön arkana. Sakın bakma. Kopya çekiyor. Evet. Çok zor. Kesinlikle bilemez. Kesinlikle. Bu seferkini ne yapalım? Sadece ayaklarını gösterelim. Sen bittin. Size göstereyim. Sen arkana dön. Arkadaşlara göstereyim. Sen arkana döner misin? Bakma. Evet. Sadece ayaklarını göstereceğim Kübra'ya. Hangi hayvan?
keçi.
Keçi değil. Biraz gösterelim.
İnek.
<laughs> Evet.
Ben bunu bilemedim. Çok zor.
Evet, biraz zordu. Peki ineğin yavrusuna ne deniyor?
<laughs> Neydi ya?
Ne deniyor?
Ba.
Hayır. Biliyorsun aslında da şu an aklına getiremedin. Hadi biraz düşün. Buzağı olabilir mi?
<laughs>
<laughs> İneğin yavrusuna ne deniyormuş?
Bu
Evet, buzağı. Şimdi öbür hayvanımıza geçelim. Öbür hayvanımız da biraz zor. Kapat gözünü, ben tamamen göstereceğim arkadaşlar. Senin gözünün erik olduğunu gördüm. Kapat kız. Evet. Açabilirsin.
At.
Nerede gördün kız?
Anne. Böyle ağzını gördüm.
<laughs> Peki bunun yavrusu da var.
Anne.
Yavrusuna ne deniyor? Atın yavrusunun ismi ne?
Anne de.
Neydi? Atın yavrusunun ismine tay deniyor.
Anne.
Evet, tay. Evet, diğer hayvanımıza geçelim. Bunu bilir gibime geliyor ama biraz zor. Sen kapat gözlerini. Kapat gözlerini. Şimdi ben zor yerden göstereceğim.
Bak bak.
Bakalım bilecek mi?
Bak bak.
Nereden bildin?
Ne?
Ya. Keçi. Keçinin yavrusuna ne isim veriliyor? Ne deniyor?
Bak bak.
İneğin yavrusuna ne deniyordu?
Ne yavrusuna?
Neydi ineğin yavrusunun ismi? Boğa mıydı, buzağı mıydı? Atın yavrusuna ne deniyordu?
Ba.
Tay. Keçinin yavrusuna ne deniyormuş? Oğlak.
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 Kız. Evet. Hı. Şimdi
Oğlak.
yeni hayvanımız var arkadaşlar. Bu hayvanımız sanırım bize benziyor. Kapat gözlerini iyice.
Asa.
Sus kız. <laughs>
Asa.
Kapat gözlerini, şuradan görmüyor musun ben seni? <laughs> Kapat. Neyse, İslam'ı soyalım. Onu karıştırarak soyalım.
Mati.
Şimdi kapat. Açma sakın. Sadece ayaklarını göstereceğim. Ayaklarını göstereceğim. Bak.
Fil mi?
Evet.
Kız sen de her şeyi biliyorsun ya.
Anne.
Tamam. Değiştiriyoruz. Arkaya bak. Aa.
Evet.
Şimdi değiştirdik. Bakalım bilecek mi? Dur bakalım. Ve çok eğlenceli bir hayvan. Başka bir hayvanken başka bir hayvana dönüşebilen bir hayvan. Size önden spoiler vereyim. Kapatıyorum. Ay göstereyim mi? Kapat gözlerini, arkadaşlara bir göstereyim. Sakın açma bak lütfen. Bakın. Hemen.
Bak.
Şimdi bakabilirsin.
Tavuk.
Başka bir hayvanken başka bir hayvana dönüşebilen bir hayvan.
Tilki.
Tırtılken neye dönüşüyor?
Kelebek. Anne tadım. Anne. Ben arkadaşlara göstereyim.
Evet, tırtırlar kelebeğe koza örerek, değil mi annem? Koza örüyorlar, içine giriyorlar.
Evet.
Biraz bir süre bekliyorlar. Ne kadar süre bekliyorlar o konuda bir bilgim yok ama sonra kelebeğe dönüşüyorlar.
Evet.
Renkli renkli böyle çok güzel bir kelebeğe dönüşüyorlar. Bence çok eğlenceli bir hayvan. Evet, şimdi diğer hayvanımıza geçiyoruz. Kapatıyoruz. Diğer hayvanımız bu arkadaşlar, göstereyim. Yavrusu da bu. Biliyorsunuz çok tatlı oluyorlar. Şimdi ayaklarını gösteriyorum sadece.
Kıtı kıtı kıtı.
<laughs> Bildi mi? Bildi. Bu ne?
Civciv.
Ben sizi ne diye seviyorum hep?
Bu tavuk yavrusu.
Evet, tavuk yavrusu. Tavuk yavrusu ne diyordu, deniyordu ismine?
Civciv.
Ben hep sizi ne diye seviyorum?
Civciv.
Sarı civcivim diyorum değil mi? Evet. Şimdi karıştırdığımız bir hayvanlar vardı. Onlara da bakacağız. Bakalım onları bilebilecek mi? Dur. Bunlar biraz bilemez ama yine de arkaya bak. Yani zor bir hayvan bilir de. Sakın görme. Kapat gözlerini. Sadece boynuzlarını göstereceğim. Oradan yola çıkarak bakalım bilebilecek mi? Bak. Nereden bildin?
İşte.
Bu da geyik yavrusu.
Anne bakayım.
Fili bilmiştin. Evet, şurada bir tane vardı. Heh, bunu sadece kuyruğunu göstereyim. Bu aynı zamanda arkaya dön, bakma. Aynı zamanda kesinlikle bakma. Tamam mı? Güveniyorum sana. Tamam mı? Bakma. Bakma. Güvenmemem miyim acaba? Bu neydi?
Şey kaldı.
Evet, sadece bir bu bak. Ne? Nereden bildin? Bu kız çok akıllı. Biliyor her şeyi. Dersimize başladı.
Anne.
Okul zili çaldı. O zaman kanalımıza abone olmayı
Like atmayı.
unutmayın.
Bye bye.
Hoşça kalın. Yusra'yı da gösterelim. Yusra'yı da gösterelim. Bay bay annem.
Bye bye.
Hoşça kalın de.
Bye bye.
<laughs> Görüşmek üzere.